Herkese selam, yeni bir kripto analiz videosuna da hoş geldiniz. Bitcoin fiyatı şu anda inanılmaz derecede kritik bir noktada bulunuyor. Bu nokta gerçekten çok kritik bir destek seviyesi. Bu destek seviyesini aşağı yönlü kırıp düşüşe mi başlayacağız yoksa buradan alacağımız reaksiyonla birlikte yükselişe devam mı edeceğiz? Bugün sizlerle bundan bahsedeceğim. O yüzden arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Eğer henüz videoya bir like bırakmadıysanız şu anda bırakabilirsiniz. Bildiğiniz üzere her hafta pazartesi günü iki yüz dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olup çanı açarak, orijinal kanalımıza da abone olup çanlarını açarak yoruma herhangi bir şey yapmak. Böylece her pazartesi olan çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Bildiğiniz üzere birkaç gün önce Bitcoin'e bir long pozisyon açmıştım. Şu anda o long pozisyonun hala içerisindeyim. Yaklaşık olarak iki yüz dolarlık bir zarardayım şu anda. Bu videonun sonlarına doğru başka bir trade için yeni bir fiyat hedefi de söyleyeceğim sizlere. Bitcoin'in şu anda yapması gereken tek şey buradaki destek seviyesinden bir sıçrama almak yukarı yönlü. Tek yapması gereken şey bu. Buradaki yükselen kanal formasyonundaki bir önceki tepeye kadar düşmediği sürece Bitcoin'de bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Bu da yaklaşık olarak yirmi iki bin yüz dolar civarına denk geliyor. Ben de stop loss'umu zaten bu seviyeleri bu yüzden koydum. Ama eğer buradaki seviyeyi kaybedersek on dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesine kadar düşebiliriz Bitcoin'de. Siz de bu işlemleri açmak istiyorsanız Bybit veya Bitget'e aşağıdaki bağlantılarla katılabilirsiniz. Böylelikle güzel depozit fırsatlarından da yararlanma fırsatına sahip olursunuz. Ve kanalımıza da göz, at-, göz atmanızı istediğim birkaç video var. Bizim kanalımızda trade yapmakla ilgili eğitim verdiğimiz bir sürü video var. Bu videoları izle-, izleyerek trade yapmak hakkında hiçbir şey bilmeseniz bile bir sürü şey öğreneceksinizdir. Bu videolarda Bybit veya Bitget kullanarak nasıl trade yaptığımızı veya nasıl, e, trade yaparken dibi, tepeyi bulduğumuz gibi şeyleri öğrettiğimiz videolar var. O yüzden bu videolara da kesinlikle kanalımızdan göz atmayı unutmayın. Evet, şu anda Bitcoin iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde bulunuyor. Çok şükür. E, şu anda günlerden cuma ve pazar günü haftalık kapanış yaşandığında umarım bu haftalık kapanışı bu iki yüz hareketli haftalık ortalamanın üzerinde yaparız. Çünkü bu seviyenin üzerine kapatmak bizler için Bitcoin'de boğasal bir haber olacaktır. En son bu seviyenin altına düşüp üstünde haftalık mumu tekrardan kapattığımızda Mart iki bin yirmi idi. Yaklaşık olarak iki sene önceydi ve gerçekten çok büyük bir boğa rallisini başlatmıştı bu hareket. Evet, tekrardan burada haftalık mumu buranın üzerinde kapatmamız çok büyük bir etkiye sahip olacak mı bilmiyorum. Bunu söylemiyorum sizlere ancak kesinlikle güzel bir boğasal haber getirecektir bizlere. Benim düşünceme göre Bitcoin altı ila on iki ay boyunca aşağıda yukarı gitmek yerine yanlara doğru gitmeyi tercih edecektir. Ve buradaki R S I'ye bakmak istiyorum. Çünkü geçmişte burada R S I otuz seviyesine geldiğinde, e, fiyatta da haftalık grafikte bir yükseliş görmüştük. Aynı şey tekrardan iki bin yirmi senesinde de yaşandı. Şu an aynı şeyi görüyoruz. R S I tekrardan otuz seviyesine kadar düştü haftalık grafikte. Burada bu yüzden bu iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerine çıkmamız gerekiyor tekrardan burada bir yükseliş görebilmek için.
Ve beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Twitter'da gerçekten havalı şeyler paylaşıyorum. Satın aldığım N F T'ler, giriş yaptığım altcoin'ler, e, iş ilanları gibi şeyler paylaşıyorum ofisimde çalışacak insanlar için. O yüzden beni takip eden yetmiş yedi bin kişiden birisi siz de olabilirsiniz. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Evet, biraz da Ethereum hakkında konuşalım. Ethereum'da aslında dünün videosunu izlediyseniz tam olarak dediğim şeyi yaptı. Buradaki destek seviyesinden bir sıçrama olarak yoluna yukarı yönlü olarak devam etti. Şu anda Ethereum bir dirençle karşı karşıya bin altı yüz dolar seviyesinde. Buradaki direnç seviyesini aşabilirse bin yedi yüz dolara doğru yola çıkacaktır. Yaklaşık olarak yüzde sekizlik bir uzaklıktayız sadece. Bu aslında gerçekten çok yüksek, çılgın bir oran değil Ethereum için. Ethereum'daki buradaki büyük kırılımdan sizlere çok çok önceden bahsetmiştim. Ta buradaki, e, formasyonun içerisindeyken henüz.
We broke out of this ascending triangle.
Yani buradaki işlemi değerlendiren herkesi tebrik etmek istiyorum. Şu anda yaklaşık olarak yüzde yirminin üzerinde bir kar etmiş olmanız lazımdı. Gerçekten güzel, çok temiz bir kar.
Took profits there, or currently
İnsanlar bana genelde trade yapmanın en kolay yolunun ne olduğunu sorarlar ve ben de onlara kırılımları bekleyerek trade yapmaktan bahsederim. Çünkü kırılımları bekleyerek trade yapmak bizlerin yanılma payını çok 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 düşürür.
got rejected.
Bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bitcoin'e baktığımızda aslında Bitcoin'de, e, buradaki destek seviyesini tutmamız gerekiyor. Eğer buradaki destek seviyesini tutamazsak, e, büyük ihtimalle yirmi iki bin yüz yirmi iki bin iki yüz seviyesindeki önemli destek seviyesine kadar gerileyeceğiz. Ve buradaki destek seviyesini de tutamazsak çok dramatik bir şekilde on dokuz bin seviyelerine kadar düşebiliriz Bitcoin'de.
Dramatic fall.
Ayrıca buradaki iki yüz haftalık hareketli ortalamayı üstünde de mum kapatmamız bizler için gerçekten çok büyük bir önem taşıyor. Eğer bunu başarabilirsek Bitcoin'de boğasal yeni haberler de görebiliriz önümüzdeki haftada. E, Pazar günkü kapanış bu yüzden çok çok önemli. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Join my BitGet and go ahead and start trading today with a free bonus of forty-five hundred dollars on Bybit using my link down below, and also five thousand dollars on BitGet using my link down below. Go ahead and click it. It takes two seconds, name and email. I'll catch you guys in the next one.